Daha doğrusu evet, zannetme ki onlar bundan haz alacaklardır. Bu yorum gerçek değil, işari yorumdur. İşari yorum cihetiyle bakıyor ve ondan tat almak isterler. Daha doğrusu arif iseler bundan dolayı haz alma, acı çekme arzuları vardır. Evet, arif iseler. İşari yorumla bakıyor meseleye. Böylece bu zevkte azap ve elemi birleştirirler.
Birleşti. Yani ne şekilde oluyor?
Başka bir ifadeyle bir açıdan nimette, bir açıdan acı veren elemdedirler diyor.
Yani
Yani işte burada nimet ve azabın lezzetini tatmak. Bakın şimdi burada
hocam başta konunun başında özür dilerim. Yani ben tam şey yapayım. Fiilin kendisine ait olduğunu söylüyor. Sonra bu aslında kendine ait olmadığını açıklıyor. Konuya öyle giriyor. Arif kişi fiilin hem kendisine atfedip hem etmeyebilir mi?
ona ait olduğunu söyler. İşte kendisine ait atfettiğinde azap görür. Ona ait diye atfederse de nimetlenmiş olur. Ve nimeti de azabı da görür. Zaten arif kişi olması itibariyle bu fiili bir cihetten kendine atfetmek zorunda.
Kendinden çıkıyor çünkü.
Çünkü başınıza gelen iyilikleri Allah'tan bilin, kötülükleri nefsinizden bilin. O zaman açığa çıkan bir fiil şeriatın kötü diye nitelediği bir şeyse bunu kendi nefsin üzerine almak ilahi huzurda edebin gereğidir. Oysa ki hepsi Allah katındandır. Elbette ki. Ama ilahi huzurda edep gereği kendinden bildiği zaman kendinden bilme azaplanmayı da getiriyor. Ondan bildiğin zaman lezzetlenmeyi getiriyor. Aslında zıtları idrak ederek de kemale ulaşmış oluyorsun. Kemale ulaşmak zıtları cem etmekle mümkündür. Dolayısıyla zıt hazları da yaşamak gerekiyor. Hakikat yolcusu zıt hazları yaşamalıdır.
Peki hocam ne diyorsunuz <laughs> yani? Hani zıt hazları çok yaşamayan hakikati ben şimdi tersten şey yapayım.
Eremez. Zıttını bilmeyen bu tarafı nasıl bilsin? Kötüyü hiç görmemişse iyinin ne olduğunu ne bilir insan?
Zavallı insan.
Acının ne olduğunu bilmiyorsa tadı lezzeti nereden bilsin? Aradaki farkı. O zaman acıyı da tatmak lazım. İşte orada şairin de şiirini koymuş.
Evet.
Güzel yazmış şair. Ne demiş? Duydunuz mu şöyle bir bela? Bir tarafı iyi, bir tarafı hastalık. Yani öyle bir belam var ki bir tarafı iyilik, sağlık, bir tarafı hastalık. Azap verir, nimet verir. Nimet ile azap verir. Azabı da nimeti de tatmak lazım. Ki tadıyor zaten arif kişi. Tadar.
Evet.
Hocam böyle bir örnekle anlayabilir miyiz? Yani bu anlam çıkar mı? Mesela bir kul Rabbi ona zenginlik verdi. Bu bir nimet.
Evet.
Sevindi. Sonra dedi infak etmeliyim. İnfak etti. İnfak ettiği için de sevindi.
Tamam.
Fakat fiil ona ait değil. Yani infak.
Tamam. Allah'a.
Fakat dedi ki ben bunu nefsimden yaptım.
Hı.
Yani nefsimden yaptığım için de böyle zannettiği için de üzülüyor bu sefer.
Ve üzüldü. Üzüldü. Evet.
Yani bu buraya oturur mu?
Oturur. Bu da tabii ki bu da bir örnektir. Aynen öyle. Yani nefsinden bir hata, kusur görmesi itibariyle de bu sefer azaplanır. Şimdi bu azabı sahabe de yaşamış değil mi? Yani diyor ya sahabe, ismi neydi onun? Ben münafık oldum ya Resulullah diye geliyor.
Ha, evet.
Mesela o endişeyi, o korkuyu, o azabı yaşamış. Acaba ben münafık mıyım düşüncesine girmiş yani. Yine sahabe diyor ya, burada bulunurken diyor mutlu bir haldeyiz.
Sohbetlerinizde bulundukça diyor.
Evlerimize gittiğimiz zaman diyor sıkıntılarımız var. Senden ayrılınca ya Resulullah diyor. Demek ki insan iç aleminde azabı da lezzeti de yaşar. Bu duygular, yani düşünce bakış açısıyla aynen bu fiilleri Allah'ın iradesine bakmak cihetiyle baktığında rahatlarsın. Fail hakiki Allah dersin. Huzur bulursun.
O zaman nimetleriniz.
Sonra kendi nefsin üzerine alırsın. Ben yaptım bunu dersin.
O zaman azap.
O zaman da azap çekersin.
Hı.
Adem peygamberin nefsime uydum kısmı gibi.
Evet. Tabii. Öyle dedi. Nefsime uydum dedi. Hata yaptım dedi. Azaplandı. Azap çekti. Evet. Aynen öyle. Tabii. Azap da lezzette ikisini de yaşamak lazım. Kemalat bütün zıtları yaşayarak, bunları cem ederek ortaya çıkar. Burayı iyi anlayalım.